Hot Wheels'a hoş geldiniz çocuklar.
<laughs>
<laughs> Bugün yine Mehmet Efe ile beraber Hot Wheels oynayacağız.
Ben cici bebe yiyorum.
Evet, şimdi Efe bu bölümü geçti. Şu bölümü bakalım nasıl yapacağız. Şurayı geçtik değil mi Efe?
Evet.
Ama niye onaylamamış? O bölümü geçmiştik. Evet arkadaşlar, başka bir bölüme geçtik. Bakalım bu sefer ben oynayacağım. Wow, yine evin için burası. Evet arkadaşlar, gösteriyor. Şu an neredeyiz bakalım. O oyun odasındayız. Dev ekranlar, her tarafta Hot Wheels yazıyor. Oyun odasına, çocuk oyun odasına adam kurmuş sistemi abi. Evet, geçelim. Ee, bizim arabamız bu mu? Biz bunu seçmemiştik sanki.
Evet.
Ya bu güzel değil abi ya.
Bilmiyorum.
Evet. Oo, uçuyoruz dostum. Evet. Hadi be. Acaba aha, shift mi acaba yoksa ben mi? Aha, shiftmiş, buldum. <laughs> Hey, birinci oldum. <laughs> Evet, shiftmiş Efe. Acaba space'te yapıyor mu? Hadi yapma, yapma.
Space drift yapıyor.
Geldi, geldi, geldi.
Ha şimdi bak.
Shift. Oo, dev araba beni geçti. Ama tabii ki kaptırır mıyız ya? Kaptırır mıyız dostum? Yapıştır dostum. İşte bu. İşte drift at, drift at. Geldi hemen arkamızda. Of be. Kötü oldu. Şurada bir shift yapalım. Yapma be, yapma.
Ya. <laughs>
Bir shift daha yapalım. Şurada bir shift daha yapalım. Uçalım. Bayağı bir uzaklaştık. Evet. Of, bomba gibi oyun be. Arkadaşlar bu arada videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz.
Evet, unutmayın, unutmayın, unutmayın.
Son turdayız.
Ben cici bebe yiyorum.
Evet. Efe hala cici bebeği yiyor.
<laughs>
Evet, uçuyoruz. Bize yetiş, birazdan yetişirler. Bir kere kaza yapsak hemen yanımızdalar. Arabalar uçuyor, gördün mü? Üstümüzden uçtu.
Of be, hadi. Güzel. Güzel güzel güzel. Tam da burada. Ama bayağı var değil mi şey? Şuradan da kullan. Bayağı kullandık. İki tane kaldı. Hadi uç. İşte bu. İşte bu.
Baba. Baba.
Arkadaşlar bir bölüm daha geçtik. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.